T M sıfır bir Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı göndeririz. Burası Türkiye Mersin Hacı Baba.
Evet komutanım, bugün hem cuma hem kandil.
Hayırlı cumalar, hayırlı kandiller.
İkisi bir arada.
Hı hı.
Nasıl bir mutluluk komutanım?
Normal. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Kandil mübarektir. Ee, peygamberlerin doğumuna, ölümüne, ee, sünnetine, hepsine denk gelmektir. Bu konulara pek girmek istemiyoruz ama kandil mübarektir. Göbek bağına kadar e, mübarek olmakla birlikte toplumunda kutlaması şeklinde yorumlanır. Bayram şeklindedir. E, gizli taktiktir. Diyeceğimiz böyledir. Bu kadardır. O konuyu uzatmaya gerek yoktur. Belli şahsiyetlerden e, başka kişilerin, toplumun içki kullanması ahlak kurallarına aykırıdır. E, sevgiler, saygılar. Kumar, içki, uzak yola gidip gelmek, bayramlık, selamlık, haremlik, selamlık, böyle konular.
Hediye paketi yaptım kıza. Üç lirası var bunda.
Komutanım e, geçen bir duyum aldım. Ne kadar doğru bilmiyorum ama yani doğruysa da yanlışsa da sizin bir görüşünü alma, görüşünüzü almak istedim. Amerika'yı açık artırımla satışa çıkarmışlar komutanım.
Ne gibi?
Amerika'yı satışa çıkarmışlar açık artırımda.
Amerika değil de Türkiye sıfırda olması ge- gereksinimiyle e, birlikte Türkiye ve de Boğaziçi e, iç hatlar, dış hatlar, domestik e, tüm dünyada halk ve personellere, çalışan personellere açıktır. Türk pasaportu, Türk kimlikleri geçerlidir. Konsolosluklardan da e, teminatını sağlayabilirsiniz. Zaten teminatlıdır, sigortalıdır. Kendim tarafından, Sacramento tarafından, Birleşmiş Milletler tarafından. Buradan herkese sevgiler, saygılar. İsteyenler iştirakçı olabilirler.
Nasılsın, iyi misin komutanım?
İyi, sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Moraller yerinde.
İyi, normal, regular.
Hacı Baba'dayım, sıkıntı yok diyorsunuz.
Hacı Baba'dayım, sıkıntı yok.
Evet. Sevgili dostlar, ben de bütün şu anda bizim videomuzu izleyen değerli kardeşlerimizin kandilini, cumasını tebrik ediyorum.
Türkiye Mersin.
Rabbim bizlere iyilik, güzellikler ihsan eylesin. Kalbimize göre versin.
Komutanım.
Amin, herkesin kalbine göre versin.
Selam bekleyen dostlar var. Ankara Özcan Ünver abicim saygılar gönderiyoruz.
Ankara e, Özcan Ünver Beyefendi'ye ve de yurt dışı Özcan Ünver e, ismine tebakkül olanlara, tevakkül olanlara teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Özcan Ünver.
E, Universal Soldier e, vizyona girmiştir. Sevgiler, saygılar, teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Cihangir Göktaş Kennedy, Kennedy ailesi adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Babaların babasına da selam gönderiyoruz.
Buradan herkese sevgiler, saygılar.
Lakabı babaların babası komutanım.
Babaların babası, e, lakabı Hüman, babaların babası olanların hepsine sevgiler, saygılar.
Evet. Babaların babası derken komutanım aklınıza ne geliyor?
Babalar günü <laughs> geliyor, başka da bir şey gelmiyor. Babalar gününde Rolex'i geçebilen bir Porsche, Ferrari bırakan rastlamadık. Rolex e, yığılmış e, Birleşmiş Milletler'dir. Hepimize hayırlı olsun.
Nestle fabrikalarına da tebrikler diyoruz. Şöyle selamlarımızı gönderiyoruz.
Nestle zaten sponsorum, doğdum doğalı. E, Nestle fabrikalarına, Nestle çalışanlarına her zaman teşekkürlerimizi bir borç biliriz. Cihangir Göktaş, Kennedy Regular, Living Single dediğimiz konu e, geçerlidir. Sponsorum olaraktır. Kendileri ilk beni tebrik edip e, tasdikleyen, e, maaş hazneme maaşı koyup e, maaşı almamı sağlayan insanlardır. Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Buradan e, ben böyle konulara girmiyorum ama otomotiv de var. Tabii ki yeme içme daha önce de gelir. Ortalar da rapid olarak da ortalar bugünkü gibi de rapidtir. Filinta'yla e, Balıkçı Çarşısı'nda Kıraathane rapid'e geliyor. Enflasyon trendli Greenwich'te sıfıra sıfır çıkmaktadır. Saat on iki sıfır bir itibariyle on iki sıfır bir sıfır yedi arası geçmiş bulunmaktayız. Türkiye'ye, tüm dünyaya büyük geçmiş olsun.
Amin.
Birleşmiş Milletler olarak e, teşekkürlerimizi sunuyoruz, gönderiyoruz. Hem sözcüsüyüm hem gözcüsüyüm hem de Birleşmiş Milletler'in e, Sacramento lideri olarak buradan teşekkürlerimizi bir borç biliriz. Diplomalı ve diplomasi trafikli. Diplomasi ve diplomasi trafiği olanların hepsine iyi seyirler, teşekkürlerimizi gönderiyoruz. İyi yolculuklar. Ee, önemli bir durum olduğunda bana ulaşabilirsiniz. Atlan Oteli'nde kalmaktayım. Sevgiler, saygılar.
Adresimiz Hacı Baba Ticaret. Ev adresimiz
Burası Türkiye Mersi ha, e, Hacı Baba Hayat Meyve Suları'nın az aşağısı.
Otel Atlahan.
Elektronik çarşısı, çarşı içi. Gezdiniz mi bulursunuz. Hacı Baba sigaracılarla elektronikçiler çarşısı arasında pasajın yan tarafı hemen. Hacı Baba'dayız. New York'ta da aynıydı. Burası da aynı. Hong Kong'da da aynı. Avustralya, Japonya'da da aynı. Cihangir Göktaş, Cihangir Göktaş. Buradan herkese sevgiler, saygılar. Bir emriniz olursa buralardayız.
E o zaman komutanım bir atasözünün değerlendirmesiyle videomuzu noktalamak istiyorum. Müsaade ederseniz.
Tabii.
Atasözlerinin altında başka sözler de yatmaktadır. Her atasözü bize ayrı bir bilgi, ayrı bir tecrübe kazandırıyor. Bir atasözü diyor ki, üzüm üzüme baka baka kararır. Bundan ne çıkarıyorsunuz?
Üzüm üzüme baka baka <laughs> kararır. Şimdi ben bu konulara girmiyorum. Tabii ki tüm dünya açısından geçerlidir. Gece vardır, gündüz vardır. Türkiye saatiyle ortalaması geceye düşen gecedir, gündüze düşen gündüzdür. Üzüm üzümdür. Kararır da, solar, solar da, e, çürür de,
Şarap da yapılır.
ana ham madde de olur, olbay copyright de olur ama üzüm üzümdür. Ben bu konulara girmiyorum. Chicago üzümüyle raks etme buyursun raks etsin. Ben karışmam ama Chicago bırakmaz üstünlüğünü yani.
Chicago doğumlu olduğunuzu söylemiştiniz komutanım.
Ben Chicago doğumluyum. Benim kan testlerim Amerika yok olsa da Chicago'dur. Bu böyle konu değişmez yani.
Schweiz Üniversitesi'ni okudunuz. Doğru mu?
Şiva, Şivi, <laughs> Şivayz'e geçti. Şivayz'e üniversitesi de varsa vardır. Elektro, elektronik e, bağlama dedikleri Avusturya. Out, e, inside, outside, off, on, road. Her tür çeşit varım yani. Ben varım, yokum demiyorum. Ben uzak duruyorum ama kumarda da dönerim. Kumarda da pottur. Yığar, pottur ama kelime-i şehadet de yığar. Yani şimdi kelime-i şehadeti getirmezsin, getir, birden getirsin, birden yığar. Her zaman getirirsin, dersin yığmadı, yine yığar. Şimdi konu farklı konu. Demek istediğim konu Suudi Arabistan tarafına indikçe başka, İskoçya tarafına çıktıkça başka. Tecrübe başkadır tabii ki. Bu böyle konulara A B S bakıyor. Ben bakmıyorum. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Komutanım bir atasözü daha var. Ben bu atasözlerine çok takıyorum bazen. Dağdan kestim kereste, kuş besledim kafeste.
İzmir İzmir'dir. İzmir üzümü İzmir üzümüdür. Chicago Chicago üzümüdür. Dağdan kestim kereste, varamadım varlığa ama darlığa, narlığa, nar olmuş zerdale, zerduş olmuş bervane. Benim demek istediğim konu şudur ki çapa çapadır, atlan atlandır, efendime söyleyeyim keyif keyiftir, Hacı Baba Hacı Baba'dır.
Ne güzel.
Herkese sevgiler, saygılar. Buradan e, sevgilerimizi, saygılarımızı gönder. Ben böyle konulara girmem. Ben tövbekar olmuşum. Beni deşmemeye çalışın böyle konuları. Buradan herkese yakında da beşinci kitabımızı sunacağız Allah'ın izniyle. Allah'ın büyük katliam çıkar çünkü beşinci kitap çıkmayacak olsa ben yazmışım, hazırlamışım.
Beşinci kitap ne zaman çıkıyor komutanım?
beşinci kitapta e, aynı anda yüz otuz beş devlette, millette çıkacaktır. Ve Suudi Arabistan hafif bir bip bap yaptık. E, mayonez, ketçap ölçümlerinde hastane tarafından e, bazı sorunlar vardı. Mayonez ketçaba düşülmüştür. Bugün çıkıldı işin içerisinden. Suudi Arabistan'a sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Hafif bir Halloween yaptık onlara. E, milletçe, milletlerce de yemediler ama yemiş gibi gösterdiler. Tebrik ediyorum buradan. Yani Hamlet'i farz ettiler. E, fark ettiler. Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı tüm Türkiye Cumhuriyeti Devleti milleti tarafından, yaşıtlarım tarafından özellikle sevgiler, saygılar.
Hacılara da sevgiler, saygılar gönderiyoruz.
Tabii hacılara da sevgiler, saygılar.
Komutanım bugünkü bilgiler için teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Tekrar tekrar buradan mutlu kandiller diyorum şu anda bizi izleyen bütün dostlara. Hayırlı cumalar diyorum. Allah.
Antalya, Antalya'da <laughs> sevgiler, saygılar.
Antalya'ya gidemedik komutanım. Bir sürpriz yapacaktık. Program vardı. İptal oldu. Komutanımı alıp Antalya'ya gidecektim müzikal anlamda.
Ya senatörler de aynı, senatör kalemi kullanan kullanmayanlar da aynı. Okuma yazması olanlar da aynı, olmayanlar da aynı. Çevre çevredir. İnsan, insan olsun. İnsan olduktan sonra toplum toplumdur. Ama bir şeyler vermek niyetindeyseniz konu farklı. Almak niyetindeyseniz konu farklı. Ee, kesici, keskin olmak e, zorundasınız, hissettirme, bu konular farklı. Ben bu konulara girmiyorum. Bu işin telaşını, pür telaşını sizlere bırakıyoruz. Buradan herkese sevgiler, saygılar. Hicret, iza, ikrara, ümre, iza, ikrara, e, dünyaca yapılan iza, ikrara çok çok teşekkürlerimi Cihangir Göktaş Kennedy olarak bizzat e, özellikle ödüllere ben canıma kadar ortaya koymuşumdur.
Malıma mülküme kadar da ortaya koyarım. Sevgiler, saygılar.
Teşekkürler komutanım. Çok güzel demeçler verdiniz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ ol.
Yüreğinize sağlık. Herkese en derin sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Özcan abicim, sana da sevgiler, saygılar. Emanetini aldım, komutanıma ulaştırdım. Rabbim bu hayırlı günde hayrını kabul eylesin. Allah'a emanet ol Özcan abicim. Ankara'ya selamlar, sevgiler. Şu anda bizi izleyen bütün herkese en derin sevgiler, saygılar. Mutlu kandiller, mutlu cumalar diliyoruz. Dualarda buluşmak ümidiyle alasmaladık, dostça kalın.